on yedinci bölüm, on yedinci bölüm. İskandinavya Türk Turan'dır. Nokta. Yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Yolumuz uzundur. Muhteşem Türk Turan tarihimiz. Kaynakça Cengiz Altın'dır. Macaristan tacını, tacını taşıyanlara başlık olarak, başlık olarak Macar'ın kralı denir. Macar'ın kralı denir. Bu isim, bu kelime Krales, Krales Turkiyas'tan. Turkiyas'tan gelir. Diğer adlarıyla, diğer adıyla Türk'ün prensidir. Türk'ün prensidir. Hunlar Gotların varisleridir. Hunlar Gotların varisleridir. Yani Galatların varisleridir. Eski Tras'ın içindekilerdir. İçindekilerdir. Bazı bilim adamlarının, bazı bilim adamlarının, kronikçilerin bu düşünceden yola çıkarak İskandinavların, İskandinavların Getes ailesinden, Getes ailesinden geldikleri ve Geteslere verilen isim Trakas, Trakestar olduğudur. Olduğudur. Eşitçe söyleyebiliriz ki bu Traklar da, bu Traklar da Türk soyundandırlar. Türk soyundandırlar. Geleceğiz bu kısma. Macaristan tacını taşıyanlara başlık olarak Macar'ın kralı denir. Bu isim, bu kelime Krales, Krales Turkiyas'tan, Türkiyas'tan gelir. Diğer adıyla Türk'ün prensidir. Hunlar Gotların varisleridir. Hunlar Gotların yani Galatların varisleridir. Eski Tras'ın içindekilerdir. Bazı bilim adamlarının, kronikçilerin, kronikçilerin bu düşünceden yola çıkarak İskandinavların Getes ailesinden geldikleri ve Geteslere, Geteslere verilen isim Trakaslar, Trakesler olduğudur. Eşitçe söyleyebiliriz ki bu Traklar da Türk soyundandırlar. Türk soyundandırlar. Norin de yazılışı T Y R K I R'dir. Tirkir. Tirkir. Noranlar. Başka tarihi belgelerde, başka tarihi belgelerde bu bilgilerle, bilgilerle, bilgilerle bağdaşımlı olarak ve hala günümüzde dağıtılan belgelerdeki belgelerdeki verilen çıkan sonuç sonuç İskandinavların atası isim olarak isim olarak Türklerdir, Türklerdir, Türklerdir.
Yazın bir kenara. Türklerin Avrupa'ya girmeleri, Avrupa'ya girmeleri Macar kardeşleriyle beraber, Macar kardeşleriyle beraber bunların çıktığı yer, bunların çıktığı yer engin bozkırlardır. Bozkırların doğusunu, doğusunu oluşturan, doğusunu oluşturan Sarmatlar ve onların karşısında oturan komşuları antik zamanın içinde ve Orta Çağ'ın içindeki zamanda bunların genel ismi İskitlerdir. İskitlerdir, İskitlerdir. Yazın bir kenara. Arkadaşlar çok önemli bilgiler var. Çok çok önemli bilgiler yani. Başka tarihi belgelerde bu bilgilerle bağdaşımlı olarak ve hala günümüze dağıtılan belgelerdeki verilen, çıkan sonuç İskandinavların atası isim olarak Türklerdir. Türklerdir, Türklerdir. Türklerin Avrupa'ya girmeleri Macar kardeşleriyle beraber bunların çıktığı yer engin bozkırlardır. Bozkırların doğusunu oluşturan Sarmatlar. Sarmatlar ve onların karşısındaki komşuları antik zamanın içinde ve Orta Çağ'ın içindeki zamanda bunların genel ismi İskitlerdir. Arkadaşlar İskitlerdir. Bu bakın çok önemli. Çok önemli. Wow. Değil mi arkadaşlar? Bu muhteşem bilgiler. Paylaşın bunları. İnsanlar bilsin. Bakın bu. Odin tarihi, İskandinavya tarihi arkadaşlar. İçinde Finlandiya vardır. Geteler vardır. Ugro, Ugrofinler dedik ya. Cermanlar vardır, Galatlar vardır. Hunlar vardır. Say babam, say say. Bakın adamlar hep çıkartmışlar teker teker. Çıkartmışlar. Dedi ki kimse arkadaşlar Türk Turan tarihinden kaçamaz. Ve asla güneş balçıkta sıvanmaz. Bunu çok iyi bilsinler ya. Çok iyi. Adamlar mükemmel şekilde tutmuşlar bakın. Bakın arkadaşlar neler çıkıyor neler çıkıyor. Ben burada hepinize saygılar sunuyorum. Hoşçakalın, hoşçakalın.